Here and now, you're coming up to me, fire lighting up the sky. Feel the ground shaking underneath, trying to take me alive. Get ready for the fallout. Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain, game of survival. Any time or place, watch 'em run away. I got no. I'll be standing on my own. Never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival.
Ne yapıyorsunuz ya? Ne? Kaçırdım bir şey.
Dört tane teyze varmış.
Ay evet, onlarla Şeref ilgilendi.
Her şey. Tamam işte fotoğrafınızı çeker misiniz demişler.
Siz işte ha, fotoğrafımızı çeker misiniz dediler.
Ama
Ondan sonra ben çekerim. Geçtiler, poz veriyorlar. <laughs> Ama telefonu vermediler bana.
ama telefonu veren yok. <laughs>
Ben dedim telefon verecek misiniz dedim. <laughs> Hepsi gülmeye başladı.
Aa, çok iyi ya.
Bu da kıssadan hisse.
<laughs>
What you gonna do? We can do this face to face. The reckoning is coming real soon. Doesn't matter what you say. Try to tell you this is my moment. Can't take mine 'cause I own it. Don't you know that I'm locked and I'm loaded? You're out of focus. Get ready for the fallout. Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain, game of survival. Any time or place, watch 'em run away. I got no. I'll be standing on my own. Never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I No, no, no rival. No rival. I got no, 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 no rival. No rival.
Evet, ağır çekimler yapılıyor. Evet, çok ciddi çalışıyoruz. Karnımız aç ama <laughs> seviyoruz bu sporu.
Oldu mu?
<laughs> Onay bekleniyor. Eh falan dedi. Oldu mu acaba?
Kamera arkası.
Bilmiyoruz. Olmazsa biz bunun telafisini yaparız yine.
Bir daha geliyoruz yani.
Tanındık isimlere de denk geldik. Tezgah'le burada. Selamlar.
Selam.
Denk geldik. <laughs>
I keep dreaming, but my dreams keep flying away. And somewhere far beyond, keep chasing them and I never rest for a day. It's something I don't do. I feel the wind blowing my face, but that's alright. I smile at people passing by. Some smile back, some might not. I'm always looking for a shade when it's hot. I've been low key and I'm trying to stop. Got down feeling good. Yeah, but but and off I go. Pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. Yeah, but but and off I go. Pretty afternoon, it's Fast forward, looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. It's been a while since I ran into you on the street. I wonder if you moved, hope everything is going amazing for you, and you're not feeling blue. I feel the rain pour down my face, but that's alright. I smile at people passing by. Some smile back, some might not. I'm always looking for a shade when it's hot. I've been low key and I'm trying to stop. God, I'm feeling good. Yeah, but, but.
Bunu zaten çok şey doğramayacağım ya.
Büyük büyük aynen aslında, evet.
Hı hı.
Sen sonra neyin ceza işlemini yaptırıyorsun?
Çekiyor musun?
Evet.
Kim geliyor da kim geçemiyor buradan? Çift şerit sanki yol. Yaparlar mı ceza bir de ya?
Yaparlar, gidelim. Aşağı gidelim.
Anam doldu bile. Daha biberler var.
Yok ya, alır o biberi miberi.
Alır ama. Piştikçe zaten şey yapacak ya.
Hı hı. Şimdi ne yapıyorsun? Doğruyor musun? Gidiyoruz, aşağıda mı doğruyorsun?
Ama çok <laughs> eğim. <laughs> Aşağıya sürükleniyor. Dur şöyle biraz daha yapayım bakayım. Artık elime sığmadı. Bir yandan da masayı tutuyorum ha. <laughs> Yemin ediyorum. Bir yandan da masayı tutuyorum. O kadar çok oynuyor ki.
O sırada Merve, o sırada Mert'le Şeref ellerine bir tane çuval gibi bir şey alıp gittiler.
Gerçekten bu karanlıkta nasıl bulacaklar?
Aa, dur dur. Kız dur.
Aa! Geri alayım mı?
Al, al biraz.
<laughs> Şaka.
Uzaktan çekecektim çünkü.
Aa, ben çektim diye uzaktan. Düşünün.
Ha şimdi koyarken çekeceğim uzaktan, o yüzden.
Tamam.
Koy.
Az kalsın etimi de size yedirecektim.
Yediriyordun.
Güzel kesiyor. Benim evdekiler hiç kesmediği için. Dökeyim mi?
Hı hı.
Ama önce şuna bastıram ya. Bastırırken korkuyorum masa şey yapar mı diye.
İniyor değil mi?
İniyor iniyor. Bir tık indi. Yani çok değil de. Acaba ikinciyi doğramasam mı diye düşünüyorum şu an. İner mi ki? Ya bunlar pişince inecek de.
Evet.
Pişene kadar işte.
Bunun üstünde de yapabilirdik yemeği ha.
Normal video çekeceğim değil mi?
Oo.
Saçlar.
Ama neyse güveci artık şey yaptık ya.
Doldurduk bir kere. Başka dökülecek
Tuzunu at Merve.
Bu nasıl bir şey?
Ben de diğer şeyleri atarım.
Bu bildiğimiz
tuzu hemen.
Tuz. Biraz da baharat.
ateş kutusu,
O zaman acı acı koyma o zaman.
Acı olmaması lazım.
mangal, hepsi bir arada işte ya.
Ha, normal şey de yapmış.
Aa güzel. Ne oldu? Çamaşır makinesinden vazgeçmişsiniz.
Ya daha estetik olsun dedik. Ayaklı olsun dedik.
Şık bir şeye benziyor. Kurulumu nasıl?
Bu bibermiş biliyor musun? Salça değil.
Nasıl? Biz döktük herhalde hepsini değil mi?
Ve sirkeli. Şusu gibi bir şey. Domates değilmiş yani.
He.
Ve etin tadını bozarsa çok kötü olur ya. Resmen aç kalırız.
Bozmaz.
Bence bozmaz ya. Turşu, güveç yeri. iki yüz.
Şimdi bunu kısıkta pişirmemiz lazım.
Dikkat edin. Yeter abi onlar ya bence.
Şunu da yapayım.
Bir tutuşsa zaten biraz şey vereyim mi?
Alsan iyi olacak da yanmıyor. Islak ya.
Yandı galiba.
Ben balık tutmayı değil de yemeği seviyorum.
Belli.
<laughs>
Çok sabırsızsın, daha bir iki denemede gittin ya.
Gerçekten.
Ateş aldım milletten.
Ay on numara keyfiniz var ya resmen.
Bir de kendiyle gurur duyuyor.
Evet.
<laughs>
Sabaha kadar buradayız.
Kaç kaşık tereyağımız var? <laughs> Detay verelim.
Dört kaşık filan.
Dört kaşık tereyağımızı koyuyoruz. Böyle kenara koyalım. Bir buçuk su bardağı şekeri. Bunu neyle karıştıracağız? Bir tek onu düşünmedik.
Bir şey olmaz, karıştırmayız.
Karıştırmadan olur mu?
Buradan ağaç verelim.
Olur.
Ağaç verelim.
Onu da limonu sonra ekliyoruz değil mi?
Hı hı.
Tamam. Koyuyorum o zaman.
Koy ama onu sapı yanmayacak şekilde koyabilir misin ya? Çünkü evimin tenceresi yani.
Oo, bir dakika, bir dakika hemen. Öyle dursun ha. Mert dikkat et, sapı bunun uzun aşkım. Ya bak şey olmasın, ha devrilmesin.
Şimdi bunda da iki yüz elli gram kadayıfımız var.
Evet.
Şimdi bunu şöyle, şöyle, şöyle yapıyoruz. Açıyoruz şöyle.
Yani kampta da <laughs> yani bunu yapmadık demeyiz bence.
Bence de. Dün gelen birileri vardı. Ben çaydanlığa su koymaya gittiğimde. Ondan sonra dün gelmişler işte, dün çok mükemmelmiş. Ama dün bile, dünkü haline bile kalabalık demişler. Bugün şoklardan şoklara girip çıkmışlar.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra işte şey, e, ama çok
Keşke biz de dün gelebilseydik ama.
çok keyif almışlar ama buradan.
Fokusladım. Üf. Üf.
Lokum lokum.
Resmen fokurduyor yalnız hala.
Saatlerdir pişiyor.
Yemek nasıl olmuş?
Süper.
Muhteşem.
Bak bak.
Kendini de göster ama.
Lokum lokum.
<laughs> Güzel olmuş. Çok güzel. Sadece bir tek bana göre acı ama çok sevdim.
Ya acıyı eklemesen olmuyor muydu?
Eline sağlık. Ama acı benim için. Nino. Ama çok güzel. Şuna bir baksanıza.
Yalnız tabakların içine ben öyle yardım edin diye bağırdım ya. Tabakların içine yapraklar falan, toz toprak falan girdi, yiyoruz yani şu an.
Bir şey olmaz.
Yani bir şey yok.
Börtü böcek yemediğimiz sürece bence sıkıntı yok.
<clears throat> Ay.
Patlıcan da var mı bunun içinde?
Var. Bayağı var hatta.
Hmm.
Vallahi bu işte artık ustayız ya.
Afiyet olsun.
Bu yerleri falan sürülüyor mu?
Hiçbir sıkıntı yok ya.
Eyvah.
Yıkanır. He, ama sen şeyi tatlıya bulaşacak.
Bir tut, bir tut şunu, bir tut şunu bir dakika.
Yaprak düştü.
Sonbahar temalı kadayıfımızı Mert alsın.
Biri eliyle alabilir mi ya? Temiz eliyle.
Ben çekiyorum.
Şurada da bir siyahlık var.
Şimdi beni tekrar ver.
Kampta kadayıf yapan koca yürekli <laughs> Tuğba'm. Allah çok küçük geldi kapak.
Yani.
Evet.
Ama bence dönecek. Dönecek. Korkma Tuğba.
Sıcak mı?
Arkandayız. Yapabilirsin.
Ay şeye yardım edin. Şu şunu o ucundan tutsana Mert. O ucundan tut.
Ağır geldi. Sıcak.
Yandın mı? Şimdi kaldırıyoruz. Kaldır. Çevir.
Allah.
Çevir çevir çevir.
Eyvah.
Yanmış. Niye böyle yanmış ki?
Orayı kazsaydık.
Hayır iyi. Aa, sadece tam bırakamadın.
Kazsaydık orayı.
Tamam.
Dur.
Onu halledeceğim şimdi.
Bir dakika. Heh, aldım.
Elim ayağım değmesin.
Ay.
Ah Mert ya.
Ya.
Heh. Oldu bence, sizce?
Oldu oldu. Gayet rengi de çok güzel hem.
Tamam. Ver.
Bizim böyle sağlam böyle ocak eldiveni almamız şart.
Şey peçeteyi ver.
Şart şart. Koy koy koy.
Of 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 of. Oy. Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim.
İşte bu ses. Tabağın kırık kısmını mecburen almış oluyorum.
Bir şey olmaz.
Çünkü artık kamufle olabilecek gibi değil şu anda.
Heh. Şimdi getir tabak.
Getiriyorum. Buyurunuz.
Aa, hafif dağılıyor ya.
Allah veremiyorum.
Bir şey olmaz.
And off I go, pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. Yeah, but but and off I go, pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. I slip to the right, to the blue, I slip to the right, to I slip to the right, to the blue, I slip to the right. Got down feeling good. Yeah, but but and off I go. Pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. Yeah, but but and off I go. Pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind.